Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün size biraz trajik, biraz hüzünlü, biraz da kahramanlık hikayesinin kahramanı olan ya da öznesi olan bir Filistinliden bahsedeceğim. İsmi Kifah el-Hattab. Kifah mücadele demek her halükarda. Bu 1960 Tulkerim, Batı Şeria'daki Tulkerim doğumlu. Fakat ailesi 1948'te İsrail'in toprakları işgal etmesinden sonra Filistin topraklarını ailesi sürgün edilmiş, dışarı çıkmış, muhtemelen de Lübnan'a gitmiş. Ailesi hiç toprağını, yurdunu, ayrıldığı memleketini hiç unutmamış. Dolayısıyla mücadele, yani Filistinlilerin mücadelesinde kendince iyi anlatan, bu arada evladını da buna göre yetiştiren bir aile. Kifah 1970'lerde Filistin Kurtuluş Örgütü'nün bir üyesi oluyor. Onun saflarında mücadeleye katılma kararı alıyor. Kendince de karınca karınca mücadeleye destek oluyor. Fakat bildiğin Filistinlerin o silahlı fedai faaliyetinden ziyade başka bir yol seçiyor. Pilotluk. Bu amaçla tabii Filistinlerin, Filistin örgütünün vasıtasıyla önce Pakistan'a gidiyor. Pakistan'da askeri akademide gerekli savaş, yani uçak sürme, savaş uçağını yani kullanma eğitimini alıyor. Bu 1900 aşağı yukarı 80 ile 83 arasındaki bir durum. Hemen arkasından 82 olması lazım. Yugoslavya'ya gidiyor. Yugoslavya'da tabii yetkinleşiyor. Bu eğitimini daha da geliştiriyor. 1983'te diplomasını alıyor ya da icazetini alıyor ve bir pilot, savaş pilotu olarak mezun oluyor. Arkasından geliyor FKÖ lideri Yaser Arafat'ın yanına. Yaser Arafat her zaman bilinen uçaklarla bir yerden bir yere gitmezdi. Bir özel uçak kullanırdı. Bu özel uçağı kullananlardan birisi daha önce farklı bir kişi. O Libya'daki bir uçak kazasında maalesef hayatını kaybediyor. Onun yerine Kifah Hattab seçiliyor ve Arafat'ın özel pilotu haline geliyor. Tabii bu özel pilotu demek onun ister yurt dışına, isterse Lübnan'dan bir yerden bir yere gitmesi ya da siperleri gidip gezmesi, şeyleri teftiş etmesi, Filistin fedailerini, milislerini, askerlerini falan ziyaret etmesi gibi yerlerde ya da siyasilerle görüşmeler diyelim. Buralarda bunu götürüyor. Malum istenilen yere uçağı indiriyor. Büyük uçak olmaması lazım. Özel uçak olduğu için indiriyor. Böyle yani bir hizmet bu şekilde. Çok güvenilir bile birisi. Arafat'ın da hayranı, aynı zamanda fedaisi sayılıyor. 1982'de İsrail Beyrut kuşatmasını yaparken bir yerden bir yere gitmek, karadan gitmek mümkün değil, imkansız. Çünkü Beyrut kuşatması var. İsrail havadan, karadan ve tanklarla, toplarla, askerlerle her tarafı kuşatmış. Yine de Kifah Arafat'ı Lübnan'ın bir şehrinden diğerine, bir siperden diğerine, güneyinden kuzeyine, kuzeyden efendim güneyine kadar istenilen yere götürüyor, o hizmeti veriyor. 1994'te Oslo, yani İsrail ile Filistin arasında, Filistin derken Filistin Kurtuluş Örgütü arasında bir Oslo Barış Anlaşması aslında 1993'te olmuş ama 1994'te yani imzalanırken hayata giriyor, geçiyor. Bunun üzerine Filistin örgütleri, özellikle Arafat'ın örgütü El Fetih, diğer örgütler de yanında kalkıp Batı Şeria'ya gelip yerleşiyorlar. O da Batı Şeria'da yine hayatını idame ettiriyor Tulkerim'de. Yani evli, çocukları var vesaire vesaire, artık yerleşik bir hayat. Yine malum İsrail'deki o sağcı yönetim, özellikle Ariel Sharon, General Ariel Sharon çok zalim bir generaldı. Filistinlerin de baş düşmanıydı. Savaşta da, yani İsrail açısından savaşta da böyle hep kazandığı için kahraman diye biliniyor. Ya bu Sharon 2003-2004 yılında Filistinlerin ikinci intifadası oluyor. Fakat ikinci intifada 1987'deki intifadan farklı olarak 1982'deki intifada daha çok sivil itaatsizlik. Arada bir evet militan eylemler oluyor, intihar eylemleri oluyor ise de 2003-2004 Filistin içeride Batı Şeria'da, daha çok Batı Şeria'da, Tulkerim, başka şehirlerde olmak üzere buralarda silahlı bir direnmeye giriyorlar. Uzun bir silahlı direniş oluyor ama ne yazık ki her halükarda İsrail ordusu karşısında çok fazla dayanamıyor ve yeniliyor, mağlup oluyor. Bunu özellikle belirtmek isterim. Bu süreç içinde bir sabah bir bakıyorsunuz ki 2003 yılı sabahı bu pilot Kifah'ın evi kuşatılmış, askerler geliyor, çoluk çocuğunu dinlemeden alıp götürüyor. Ellerini kelepçeleyip alıyor, hapse atıyor. O tarihten bu yana 21 yıl cezaevinde kalıyor. Bu cezaevleri normal cezaevleri değil. Olağanüstü güvenlik şeyi uygulanıyor bu cezaevinde ve aynı zamanda askeri cezaevleri bunlar. Buralarda her türlü, sadece kendisi değil, her türlü Filistinlerin tutsak olan bütün Filistinler her türlü eziyet, işkence, hakaret, bildiğiniz açlık, zindanlara atma. Zindan yeraltı zindanlarıdır buralarda. Sebep bu pilot Kifah'ın öncülüğünde bunlar biz savaş esiriyiz, bize adi suçlu muamelesi yapmayın diye sürekli grevler yapıyorlar. Bazen 34 gün grev sürüyor, açlık grevi, bazen 3 gün sürüyor, bazen 10 gün sürüyor. Kendi taleplerinin, yani hem hapisteki hayat şartlarının iyileştirilmesi açısından hem de siyasi olarak da tutsak, yani savaş esiri olarak kabul edilmek istiyorlar. Tabii İsrail bunları savaş esiri olarak kabul etmiyor. Siz teröristsiniz diyor. Terörist muamelesi, terörist muamelesi yapıyor açıkçası. Hal böyle olunca ama bunlar da hiç şey yapmıyorlar. Yani tınmıyorlar. Ya bütün o eziyet, işkence, hakaret, zindanlar vesaire bunlara göğüs geriyorlar ve son olarak 2025'in Şubat 2025'in başında malum bu Hamas'la İsrail arasında olan esir takası çerçevesinde Dışarı çıkartılıyor. Bu hayal ediyor ki ailesine kavuşacak, Tulkerim'e gidecek, baba ocağında yaşayacak. Fakat öyle olmuyor. Bunu Mısır'a sürgün ediyorlar. Şu anda Mısır'da tabii. Orada da hayal ediyor, zannediyor. Fakat bir türlü de inanamıyor çıktığını. Nasıl Mısır'a gidiyor? Mısır'daki askerler, Mısır'a sınırdaki askerler hoş geldin, hani geçmiş olsun derken o zaman anlıyor ki bir Arap toprağında artık özgür. Ama o anlatıyor, diyor ki evet benim özgürlüğüm oldu ama esas özgürlüğüme kavuşamadım. Özgürlüğüm nedir? Ana vatanında rahat etmek, ailemle, çoluk çocuğumla yaşamak, kendi halkımın arasında yaşamak, caddelerinde gezmek vesaire diye. Bir de kitap yazıyor. O günlüğü var, hapishane günlükleri. Okunduğunda hakikaten çok acıklı ve hüzünlü, trajik bir günlük. Onu yazıyor. Kifah Kifah, mücadele ille mücadele değil ki şeyin ismi. Kendi ismi de Kifah, yani mücadele olduğu için. Orada şunu diyor: özgürlük hiçbir şeye değiştirilmez. En pahalı, en kutsal, en paha biçilmez bir şeydir özgürlük. Dolayısıyla biz özgürlüğü, tam özgürlüğe kavuşmadan hiçbir şekilde, hiçbir şekilde, hiçbir gün rahat etmeyeceğiz. Özgürlük sağlıktan da önemli, insanın hayatından da önemli. Çünkü özgürlük hayatın tam kendisi. Eğer tam hayatı yaşamak istiyorsak muhakkak özgür olmalıyız ve her Filistin'in de bunu yapması gerekiyor diye uzun bir hikaye yazmış. Ben bununla şimdilik yetineyim. Ayrıntılarını da zaten makalemde yazmışım. Merak edenler okuyabilirler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.